Pam ve Piper gelsin artık. Aha! Parladığında <gasps> gene altı. İşte bu. Diyor. <gasps> Gene altı yazdı. Gene altı yazdı. Aa, işte bu. Gene altı. Bakalım lou geliyor mu? Ah. Şimdi şu. Ah, gene geldi. <laughs> Altı yazdı. Açıyorum. Açıyorum. Aa, XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Lou'yu çıkarıyoruz. Çünkü bugün tam iki bin elmas çekeceğiz. dokuz yüz elli T L vereceğiz ve iki bin elması alıp bütün elmaslarla mega kutu açacağız. Hepsini bitireceğiz. Tek bir video içinde tam iki bin elması bitireceğiz XO ailesi. Discord'umuzdan aldığım bilgiye göre Lou daha Brawl Pass'e gelmedi. Ama öncesinde kutulardan çıkarmak için çok az bir şansımız var. Ve biz şu an bunu yapmaya çalışıyoruz. Ve şimdi dükkana giriyorum. Ve geldik elmaslara. iki bin. Burada bizi bekliyor. Gel gel. Evet. Dur. Kendime gelmem gerek. Tam dokuz yüz elli T L. Aç kalacağım. Kim bilir kaç gün ekmek kemireceğim. Ah. Neden? Ama lou için değer. Bu mükemmel karakter. Şuna bakın. Oo. Bugün o lou çıkacak. Bütün mega kutuları açacağız. Çıkacak. Şimdi tıklıyorum iki bin elmasa ve dokuz yüz elli T L'yi veriyoruz XO ailesi. Ama öncesinde sizlere çok çok teşekkür ederim XO ailesi. Çünkü cidden ailemiz çok hızlı büyüyor. yüz elli bini geçtik bile ve çok hızlı şekilde ilerliyoruz. Abone olan herkese çok teşekkürler. Ve eğer hala ailemizin parçası değilsen alttan tıklayıp abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutma. Ve sen de bir XO ol. Ve şimdi tıklıyorum iki bin elmasa ve dokuz yüz elli T L gidiyor. Evet ve bir tıkla satın al diyorum ve tıkladım. Hayır, işleniyor. Dur. Hayır, vazgeçtim. Ah, ödeme başarılı oldu. Gidiyor. Ah, ah. Tam iki bin yirmi yedi elmas. Ve şimdi bununla lou çıkana kadar bir sürü ama bir sürü mega kutu açacağız XO ailesi. Şu anda XO ailesi bize her mega kutu, yani açtığımız her bir kutu tam kırk yedi T L mal olacak. Yani seksen elmas. Ve tıkladım. İlk kutu. Bana Lou'yu verecek misin? Söyle.
Alperen, bende lou var. Bak biliyorum. Bir sürü elmas çektin ve bir sürü mega kutu açacaksın. Kesin lou çıkaracaksın. Ben çok eminim.
Harbi mi ya? Adamsın mega kutu. Senden çıkmazsa bile sorun yok. Sen kralsın. Ama en azından bana bir ambere güç puanı falan verirsen iyi olur yani. Lou vermezsen bile. Veya bir max verirsen artık.
Ee, hallederiz. Aç bakalım.
Tamam o zaman açıyorum ve bakalım ilk kutumuzdan evet beş yazdı. Tamam, sorun yok, sorun yok. Şu anlık en azından şöyle güzelinden bir o Tara'ya güç puanı verdi. Tara'ya da güzel. İşte Amber'e falan güç puanı versin veya max çıksın ya da lou çıksın, süper olur. Geriye kaldı bin dokuz yüz kırk yedi tane elmas. Ha, bitmiyor ya. Ve ikinciyi de açtım. İçinden yine beş yazdı. Ah, neyse sorun yok. Tara'ya güç puanı geldi, güzel. Ben Tara ve Amber'e seviniyorum. Çünkü bu ikisini çok seviyorum ve bunların güçlenmesi çok iyi. Hele ki Amber'e gelmesi mükemmel oluyor. Üçüncü de açıyorum. Hadi bakalım üçüncü kutudan beş mi yazacak? beş yazdı. Sprout, mister P, Pam ve Piper.
Aha, bir yazdı XO ailesi. Sonunda Lou'yu çıkardık. Başardık. İşte bu. Biliyordum, biliyordum. Parlayan bir Lou. Ve açtım. Ah, ah, gelmedi, gelmedi. Neyse, sorun yok XO ailesi. Daha ilk kutulardayız ve bir sürü elmasımız var. Her türlü Lou'yu çıkartabiliriz şu anda. Dynamike'a kulplu bomba aksesuarı geldi. Bastığımızda sonraki bombamız rakibi sersemletiyor. Bu da çok güzel. Ve değeri tam bin altın. O yüzden her türlü kârdayız. Sorun yok. Hepsini aldık ve beş yazarak aldık. Çok ilginç bir şekilde. Normalde hep altı yazar. Bu sefer beş iken parladı. Cidden mükemmel. Ve devam ediyoruz. Hadi bakalım. Ben şu an bayağı gaza geldim. Bence Lou'yu çıkaracağız artık. Discord'dan aldığımız bilgi bence doğru. Ve daha Brawl Pass gelmeden önce Lou'yu çıkartabiliriz. Bak mega kutu. Tam az önce iki bin elmas çektik. dokuz yüz elli. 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 Doğru. Aa, kalp krizi. Aç kaldık. Evet, aç kaldım. Tam iki bin elmas çektik. Ver şu Lou'yu artık. Daha fazla elmas harcamayayım.
Ee, Alperen ben kız mega kutuyum ve biliyorum bende kesin Lou var. Aç beni, benden kesin Lou alacaksın.
Hmm. Kesin Lou var diyorsun yani.
Evet Alperen, hissediyorum içimde.
Hmm. İyi o zaman hadi açıyorum bakalım. Ne yazacak? Aa! Puh! beş yazdı. Neyse, sorun yok. Tara'ya güç puanı güzel. En azından Tara'ya gelmiş oldu. Bir de Amber'i verseydi. Ooo, Surge'e tam seksen güç puanı geldi. Bu da güzel. Bu da güzel. Muah, mis, mis. seksen güç puanı çünkü çok fazla. Ve devam ediyorum açmaya. Bakalım. Gene beş yazdı. Aa neyse, en azından Amber'e güç puanı gelmiş oldu, güzel. Gayet iyi. Surge'e de geldi. İyi. Surge Tara'ya da geldi. İyi. üç sevdiğim karakter de gelmiş oldu. Gayet güzel. Hatta Spike'a da gelmiş oldu. O da, o da efsanevi. Ve devam ediyoruz. Elmaslar bitmiyor. Açıyoruz açıyoruz. Mega kutular bitmiyor. Sprout'a güç puanı, Spike'a güç puanı, Surge'e güç puanı, Pam'e güç puanı ve Piper'a elli dokuz güç puanı gelmiş oldu. Ve bir de üstüne bonus var. Bu da çok güzel. Ve geriye şu an kaldı bin beş yüz kırk yedi tane elmasımız. Hala bir sürü var. Açıyoruz açıyoruz, ekstrası bitmiyor. Sonsuz. Mükemmel. Hadi bakalım. Gelsin artık şu Lou. Gelsin hadi. Aa, hala beş. Spike, sekiz bit, Sprout, Piper ve Tara. Oo, Tara'ya yetmiş bir tane geldi ve bonus geldi. Bu kutuyu beğendim. yetmiş bir. Süper. Hadi bakalım. Gelsin artık. Aha! altı yazdı. Başardık XO ailesi. Lou bu sefer çıktı. Çıktı. Sprout, Gale, Surge, sekiz bit ve Spike'a geldi güç puanları. Ve o minik parlayan bir. Hadi Alperen, aç beni. Al içimdeki Lou'yu. Açıyorum, açıyorum. Aa, açtım. Aa! Gene yıldız gücü. Brock'un dördüncü roket özelliği. Sürekli. Ama sürekli yıldız gücü geliyor. En azından Max gelsin artık. Max gelsin bari. Veya Lou gelsin, fark etmez. Bu, bu yıldız gücü Brock'a dördüncü mermiyi ekliyor. Ve Brock da mükemmel oluyor. Yine de güzel. Değeri iki bin altın ve cebimize atmış olduk XO ailesi. Bonusumuzu da aldık, harika. Şuna bakın, hmm, mükemmel.
Ve devam ediyoruz. Hadi bakalım. İçimdeki inanç artıyor. Her bir parladığında <gasps> gene altı. İşte bu. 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 Mükemmel. Ve sonucu altmış iki tane geldi. Güç puanı. Ulan ne oluyor? Ne oluyor? Sürekli bir parlıyor. Aa, çok gaza geldim. Hadi bakalım. Bakalım ne geliyor? Aa, Boya yıldız gücü. Kartal gözü. Ah, neyse. Sorun yok. Çünkü bu yıldız gücü mükemmel. Evet XO Ailesi, bu Bonnie yıldız gücü cidden çok bekliyordum. Ve sonunda gelmiş oldu. O yüzden şu an bayağı sevindim. Yani şu an cidden en azından böyle bir max gelmiş kadar değil de gene de bayağı bir sevindim. Çünkü değeri hem iki bin altın hem de çalıdayken çok güzel görebiliyoruz. Hile gibi bir tane özellik yani. O yüzden şu an iki bin altını kapmış olduk bu da. Gayet güzel. Hadi bakalım. Ve devam ediyoruz. Her bir parladığında daha çok gaza geliyorum. <gasps> Gene altı yazdı. Gene altı yazdı. <laughs> Bu sefer geldi. Bu sefer lou geldi. Hadi Amber'e güç ben Spike, Spike, Gale, mister P. Ve Tara tekrar bir parlıyor. Bu sefer lou geldi. Hadi. Hadi. Geliyor mu? <laughs> Yıldız güçleri. Yeter, vurmayın bana artık. Yeter. Ah. Neyse, sorun yok. Bu da süper XO Ailesi. Bu da süper. iki bin altın. Alıyoruz, cebimize atıyoruz. Üzülmüyorum, mutluyum. En azından geliyor. Ama lou da gelecek, biliyorum. O Lou'yu çıkaracağız. O lou bugün çıkacak. iki bin elması verdik ve bu efsane doğru olmalı. Bu efsane doğru olmalı, hadi bakalım. Mega kutu. Bak. üç kere üst üste yıldız gücü geldi. Ve senin artık bana Lou'yu vermen gerekiyor. Ver şu Lou'yu. Evet Alperen, sana lou vereceğim. Lan ne oluyor? Benim sesim bu. Evet Alperen, ben senim. Nasıl yani, ne oluyor? Ben senin kutu halinim. Ne? Ne oluyor? Artık deliriyorum galiba. Hayır Alperen, delirmiyorsun. Ben senin paralel evrendeki kutu halinim. Ve içimde lou var. Oha, ne oluyor? Gerçekten mi? Evet Alperen, hadi aç ve al. Ulan bak, yoksa var ya kendimi döverim ha. Yani seni, yani kendimi. Yani. Hadi aç aç. İyi bak, açıyorum hadi. Bakalım gelecek mi? beş yazdım. Çıkmadı. Lan paralel evrendeki kendim bile bana lou vereceğim diyor ve vermiyor sonra. Hain. Bu kutuların hepsi kandırıkçı. Kandırıcı kutular. Ve Tara'ya elli dört tane güç puanı geldi, bu da güzel. Bayılıyorum buna ya. Hadi bakalım. Ve devam ediyoruz, hadi bakalım. Gelsin artık şu lou. Gelsin. beş yazdı gene. sekiz bit, Pam, Gale, Surge. Tek bir isteğim vardı. O da minik şirin karlı bir Lou'ydu. Brawl Pass'ten daha önce çıkarmalıyız. Hadi XO Ailesi, bunu, bunu, bunu başarabiliriz. Bu efsane gerçek olmalı. O kadar elmas yatırdık. Bütün Discord böyle bir şey mümkün dedi. Amber, mister P, Pam. Gene gelmedi. Ama sorun yok. O Lou'yu çıkaracağız. Kaldı şu an dokuz yüz seksen yedi tane elmasımız ve gittikçe azalıyor. Hadi bakalım. Gelsin artık, gelsin.
<laughs> altı yazdı. Gene altı yazdı. İşte bu sefer geldi. Bu sefer geldi. Bu sefer bu lou geldi. Lou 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 lou. Parlayan bir. Bu parlayan birlere artık bayılıyorum yav. Hadi gel bakalım lou gel. Aa, gene gelmedi. Daryl aksesuar geldi. Bin altın değerinde. Daryl dönüyor etrafında ve her tarafa sıkıyor. Sorun yok. Çıkaracağız. Hala şu an dokuz yüz yedi tane elmasımız var. Daha bir sürü hakkımız var. Sorun yok. Sorun yok. O lou gelecek buraya. O lou buraya gelecek. Çık artık lou, çık. O Amber'e geldi, bir sürü güç puanları, süper. En azından Amber'i max diyoruz. O da süper. Muah, Amber abim. Amber gelişiyor. Amber maxlanacak. Gene altı yazdı. Artık bu sefer gelmiş olmalı. Hadi artık bin kere altı yazdı hadi. Artık bu lou geldi. Parlıyor, parlıyor. Hadi açtım. Buna güç puanı. Bu bin beş yüz puan iyileşiyor. Evet, aksesuar bin, bin altın değerinde. Gene kârdayız. Sorun yok. Ama hep bir ümit, bir lou gelecek ümidi oluyor içimde ve sonrasında lou gelmeyince ben oluyorum. Hadi bakalım. Bana beş yazdı. Amber'e güç puanı sekiz bir Spike, Pam ve mister P'ye geldi. Gittikçe azalıyor elmaslar. Azalıyorlar. Gelsin artık şu. Niye gelmiyor? Niye hala gelmiyor? Hadi. beş. Gene beş. Gene beş. Tara, Pam, mister P ve bonus geldi. Jeton katlayıcı. Kaldı yine beş yüz seksen yedi tane elmas. <laughs> Olamaz. Bak mega kutu. Artık çıksın bak. En azından senden çıksın lütfen. iki saattir açıyorum kutuları. Bir sürü altı yazdı ve hepsi de yıldız gücü, aksesuar. Ama sen bana Lou'yu verecek olan kutu olabilirsin. Veya Max ver en azından. Şu istediğim karakteri ver artık. Ben hayalet kutuyum. Ve sana içimde ne olduğunu asla söylemem. Aç ve gör. Ha tamam tamam. Sakin ol. Birazcık korktum. Ben bunu direkt bana söylemek istersen. Çünkü beni birazcık korkuttu. Hadi bakalım. Ne yazıyor? beş. Pü. Böyle hayaletim ben. Pü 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 pü. Yeter. Çıksın artık şu. Çıksın artık şu. Ve Tara'ya geldi üç puanları, güzel. Tara ve Amber'e seviniyorum ben. Hep seviniyorum. Çok güzel. Yine bonusumuzu aldık. Bonus bonus bonus. Bana bonus olarak lou ver. Ne olacak sanki? <laughs> Bir bonus lou versen ne olur sanki? Hadi bakalım. Gelsin bu lou. <gasps> Aa, işte bu. Gene altı. Gene altı. Hadi bakalım. Bu sefer geldi. Bu sefer o lou buraya gelecek. Hadi bakalım lou. Lou geliyor. Ve lou. Wow. Aa! Bula vahşi savaş yıldızı geldi eksualesi. Bulunca azaldığında iki kat daha hızlı dolduruyor silahını ve daha hızlı vuruyor. Gene iki bin altın değerinde. Gene çok kârdayız. Ama lou gelsin artık. Lou istiyorum. Ve bonus jeton katlayıcı geldi. İyi, bu kutu güzeldi en azından. Ve tekrar açtım kutuyu. Bakalım lou geliyor mu? Ah, ah. Sonunda başardık XO Ailesi. Artık Lou'yu çıkardık. Tekrar altı yazdı. İşte bu. Lou geliyor. Bu sefer hissettim. Bu sefer bu parlayan birin içinde bir lou var. Ve lou geliyor.
Gene bir yıldız gücü. Brock'un alev özelliği. Her vuruşta yerleri yakıyor ve cidden çok güçlü. iki bin altın değerinde ama bir low değil. Ben low'umu özledim. Low gelsin artık. En azından max gelsin. Gelsin bir şeyler. Elmaslar bitiyor. Hadi. Gelsin şu. Ah gene geldi. <laughs> Her kutudan altı yazıyor. Yahu bu nedir? Çok iyi. Hadi bakalım. Bu sefer low geldi. Bu sefer low geldi. Amber'e Sparta güç puanları. Ve low geliyor. Ve low. Ah, galiba artık kalbim atmıyor. Durdu. Nita'nın ayı pençesi aksesuarı. Bastığımızda herkes sersemliyor ve ayı vuruyor onlara. Bin altın değerinde. Bu da güzel. Hadi bakalım. Sorun yok. Bu low çıkacak. Bu low gelecek. beş yazdı yine. Yine beş yazdı. Tara, Gale, Sprout, Pam. Niye gelmiyor? Elmaslar bitiyor. Kaldı geriye yüz seksen yedi elmas aksesuarı. Sadece yüz seksen yedi elmas. iki bin elması bitirdik. Gelsin artık şu low veya max. Tekrar açıyorum. Ve sen kutu. Sen bana low'yu verecek olan kutusun biliyorum. Veya en azından max'i ver bari be, hadi. Yaparsın bir şeyler. Ne, ne diyorsun? Ne oluyor? Ya sen, sen de mi bebek kutusun yoksa? Gene bebek kutuya çattık XO ailesi. Bunu direkt ben açacağım. Çünkü sen konuşamıyor şu an bebekler. Ve onunla şu an bir anlaşma yapamam maalesef. Anlaşmak istiyorum ama bakın low verecek misin? Evet, konuşamıyor. Tıkladım ve bakalım. Altı yazdı. Ulan bebek bebek ama verdi. <laughs> Çok iyi ya. Adamsın bebek kutu. Adamın dibi. Adam bebek. Bebek adam. Çocuk adam. Çocuk adam. Altın. Spike'a güç puanı. Surge'a güç puanı. Nani'ye güç puanı. Tara'ya güç puanı. Ve Sprout'a ve o parlayan bir. Artık lütfen gelmiş olsun. Low veya max. Hadi. Hadi. Low veya max. Hadi. Low geliyor mu? Evet. Daryl'a dört saniye boyunca etrafını yavaşlatan bir alan oluşturan aksesuar geldi. Yeni aksesuarı ve tam bin altın değerinde ama artık... Evet, bayıldım. Öldüm artık. Verin artık şu low'yu, ne olacak? Geriye kaldı şu anda yüz yedi elmas aksesuaresi. Son bir kutu açabilirim. Ve son mega kutuyu açıyorum şu anda. Umarım içinden son kutudan bir low veya max çıkar. Hadi bakalım. Bu efsane lütfen gerçek olsun lütfen. Hadi verdim elmasları. Son kutu. Lütfen. Ver şu low'yu veya max'i ver en azından lütfen. Alperen, üzülme evladım. Elbet max veya low çıkaracaksın. Oha, sen yüce kutu musun yoksa? Evet evladım, ben yüce kutuyum. Ve dediğim her şey doğrudur. Bana güven. Vay, öyle mi? Ve cidden low ve max çıkaracak mıyım? Evet Alperen, belki benden çıkmaz ama elbet çıkacak. Oo, teşekkür ederim yüce kutu. O zaman sorun yok, seni açıyorum hemen şimdi. Vermezsen bile sorun yok. O low veya max elbet çıkacak. Evet Alperen, hadi aç. Tamam o zaman açıyorum. Bakalım. beş yazdı.
Püh, yüce kutu. Neyse. XO ailesi. Sinirlenmeyeceğim çünkü o yüce kutu. O doğru söylüyordur. Ve Amber güç puanı geldi, Nani'ye güç puanı geldi, Sparta güç puanı geldi ve Gale geldi. Elbet Lou ve Max çıkacak. Yüce kutu haklı. Ve geriye kaldı yirmi yedi elmasımız ve bitti artık. Mega kutu ve büyük kutu artık açamıyoruz. Bütün elmaslar bitti XO ailesi. Tam iki bin elması tek bir video içinde harcadık ve Lou gelmedi. Max de gelmedi. Ama elbet çıkaracağız. Belki bu efsane XO ailesi doğru olabilir. Belki daha önceden çıkarıyor olabiliriz Lou'yu. Ama şans çok düşük olduğu için belki daha fazla mega kutu açmam gerekiyordur. Ama iki bin elması bitirdik ve daha fazla deneyemeyeceğim. Ama XO ailesi Brawl Pass geldiği anda Lou'yu alıyoruz. Direktman Lou'yu boom diye alacağız. Ve herkesi brrr yok edeceğiz. Ben çok eğlendim. Umarım siz de çok eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın XO ailesi. Ve yorumlara sizce Lou ve Max ne zaman çıkacak yazabilirsiniz. Ve burada çıkan farklı bir video izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.